Efendim, trafik kanunundaki değişiklik teklifi mecliste görüşülmeye devam ediyor. Can güvenliğini hiçe sayanlara ağır cezalar geliyor ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bugün o cezalara bir örnek daha paylaştı. Polisin dur ihtarına uymayanlara iki yüz bin lira ceza, ehliyete iki ay el konma cezası uygulanacağını söyledi. Peki diğer cezalar ne kadar artacak? Gelin yanıtına bakalım.
Kırmızı ışık, hız, alkol. Yeni yasayla trafik cezaları sil baştan değişiyor.
Yollarda görüyoruz bilinçsiz sürücüleri. İlla ki bir yaptırım olması gerekiyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bir örnek daha paylaştı. Ankara Sincan'da polisin dur ihtarına uymayan bir motosiklet sürücüsünün yakalandığını gereği yapıldı notuyla paylaştı. Sözü yeni düzenlemeye getirdi. İşte o yasa çıkınca polisin dur ihtarına uymayan sürücülere iki yüz bin lira ceza kesilecek. Ehliyeti altmış gün süreyle geri alınacak, aracı da yine altmış gün trafikten men edilecek. Peki diğer cezalar ne kadar artacak? Kırmızı ışık ihlali yapanlar ilkinde beş, ikincide on bin lira ceza ödeyecek. Üçüncü ihlalde on beş bin lira ceza ile birlikte ehliyetine de otuz gün veda edecek. Sürücü aynı ihlali bir yıl içerisinde altı kez yaparsa ehliyeti iptal edilecek ve psikoteknik testini geçmeden ehliyetine kavuşamayacak.
Bir psikiyatri uzmanına gitsin. Psikoteknik değerlendirme sürecine girsin. Bir tanıyalım arkadaşımız yani.
Ambulansa ve itfaiye araçlarına yol vermeyenlere kırk altı bin lira ceza kesilecek.
Sola yanaş abicim, sol sol.
Ehliyeti otuz gün geri alınacak ve araç otuz gün süreyle trafikten men edilecek. Hız sınırına uymayanlar da cezadan kaçamayacak. Sınırı on kilometre aşana iki bin lira ceza kesilecek ve her beş kilometrede bir ceza katlanacak. Hız sınırını altmış altı kilometre ve daha fazla aşanlar otuz bin lira ceza ödeyecek.